Herkese merhaba KaracabeyNet takipçileri. Halkın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bakalım halk yaklaşan seçim hakkında ne düşünüyor? Evet, bakalım halk ne düşünüyor? Hemen soruyoruz. Yaklaşan seçim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, oyum tabii ki Zafer Partisi'ne olacak. Ramazan Bıdırdı Başkan'a. Ee, Büyükşehir Belediyesi'ne Bayram Kazancı olacak. Çünkü sığınmacı ve mültecilerden artık halkımız cidden sırtına yük oldu. Ülkemizde on altı milyonu geçik sığınmacı, kaçak ve mülteci bulunmakta. Yılda on bir buçuk milyar dolar para harcıyoruz. Bugün kundaktaki bebekten yeni vefat etmiş insanın cebinden iki bin dolar para çıktı. Yılda on bir buçuk milyar dolar paradan bahsediyoruz. Bu halkımıza reva değildir, kusura bakmasın kimse ama. Yani demek istediğim şu, Zafer Belediyeciliğinde şöyle bir şey olacak, şeffaf belediyecilik olacak. Biz ne yaptığımızı her yerde göstereceğiz. Biz hiçbir sığınmacı ve kaçağa belediyeden yardım vermeyeceğiz. Biz Türk halkına yardım edeceğiz. Biz her daim Türk halkının yanında olacağız.
Teşekkürler. Oyunuzu kime veriyorsunuz? Kime vermek istersiniz?
Tabii ki C H P.
Peki neden?
Ee, neden? E, bıktık artık bunlardan, o yüzden. Değişiklik olsun diye.
Değişiklik olsun diye. Tabii, teşekkürler. Evet, oyunuzu kime vermek istiyorsunuz?
Sana.
Teşekkürler. <laughs> Evet abi, oyunuzu kime vermek istiyorsunuz?
Zafer Partisi'ne.
Peki neden?
Milliyetçi insanları seviyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Tamam.
Ne oluyor öyle?
Evet teyzeciğim, oyunu kime vermek istiyor?
He?
Oyunu kime vermek istiyor?
Ali Özkan.
Peki neden?
Yani her şeyimize bulunduğu, yaptığı güzel her yerlerine. Beğeniyoruz yani.
Teşekkürler. Evet abicim. Oyunuz kime?
Belli değil, karar vermedik daha.
Abi karar ver artık ya. Seçim yaklaştı ya.
Daha var, dur bakalım, belli değil.
Tamam o zaman, teşekkürler. Evet abicim, belediye başkanlığında oyunuz kime? Belediye başkanlığında oyunuz kime?
Hiçbirine.
Hiçbirine mi?
Hiçbirine.
Protesto mu ediyorsunuz?
Aynen.
<laughs> Teşekkürler. Belediye başkanlığında oyunuz kime?
Belediye başkanı oyunu Refah Partisi vereceğiz.
Refah Partisi'ne.
Refah Partisi.
Yapar mı diyorsun?
Yapar.
Tamam.
Yüzde yüz yapacak.
Sizin peki oyunuz kime?
Aynen. Bak biz ne
Yüzde yüz Refah Partisi. Kaçarı yok. Alacağız.
Teşekkürler.
Biz kimiz? Biz kimiz?
Kimsiniz?
Yani.
Kaç bayrağı
Bak bunlar ne diyor? Bunlar ne diyor? Bunlar?
Tamam. <laughs> Bayraklar da tamam.
Daha başka ilerisi var mı? Söyle.
Bayraklar da tamam. <laughs> Değil mi?
Ya.
Tamam.
Emekler.
Belediye başkanlığında oyunuz kime?
Refah Partisi'ne.
Refah Partisi.
Hı.
Peki neden?
E onu seçiyorum.
Ha, onu seçiyorsun yani. Te- teşekkürler. Teşekkürler.
Tamam kardeşim.
Evet abicim. Belediye başkanlığında oyunuz kime?
Neresi? Karacabey.
Evet, Karacabey'de.
Valla şu an için ben kararsızım ben.
Kararsız mısın abi?
Kararsızım.
Seçim yaklaştı ya.
AK Parti yok artık.
Evet.
Benim için bitti.
Tamam. AK Parti olmasa hangisi olursa olsun diyor. Öyle mi diyor?
AK Parti yok abi.
Tamam o zaman. Teşekkürler.
AK Parti'ye.
Tamam, teşekkürler abi.
İstersen AK Partili olun. Ben yirmi senelik AK Partiliyim abi, sildim. AK Partili yirmi senedir AK Partiliydim, sildim artık AK Parti'yi. Ben işçi emeklisiyim. yirmi beş sene sigorta dedim, şimdi on lira. Ha bu belediyeyle alakası yok. Yoksa yok. AK Parti o yok. Tamam, bu kadar.
Teşekkürler. Karacabey'de oyunuz kime?
Orasını Allah bilir.
Daha karar vermedin mi abi? Abi seçim yaklaştı. Versene abi artık.
Ya vereceğim de şu kartların borçlarını bir ödeyebilsek rahatlayacağız bir daha.
Ee.
Borcumuz yoktu Allah'a şükür. Borç yaptırdı bize. Anladın mı?
Teşekkürler abi o zaman.
Ekmeği zor buluyoruz yani, ekmeğe. Ekmeğe. Aldığımız para borçlara yetmiyor. Ne yapacağımızı şaşırdık yani.
Teşekkürler abi. Teşekkürler. Abi belediye başkanlığı oyunuz kime?
Karabatı'ya.
Karabatı'ya.
Evet.
Peki neden?
Adamın kendini seviyorum, şahsını seviyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Amcacığım, belediye başkanında oyunuz kime?
He?
Oyun kime?
Nasıl kime?
Belediye başkanında?
C H P'ye.
C H P'ye mi?
Evet.
Peki neden?
Çok sevdiğim için.
Teşekkürler. <laughs> Evet abi. Belediye başkanlığında kime seçim, kime oy veriyorsun?
Ya kime vereceğiz? Tabii Ali Başkan'a vereceğiz.
Peki neden abi?
Peki neden? AK Parti bayrağının altına sığındığı için benim abim. Karacabey uyanık bir memleket, uyanık bir milletiz yani. Ee, yukarıdan musluklar kesilmesin diye ben şahsım adına konuşayım, AK Parti'ye veriyorum. AK Parti bayrağının gölgesi altında da Ali Başkan mevcut olduğu için oyumuz Ali Başkan'adır.
Teşekkürler abi.
Parti bu, biz teşekkür ederiz.
Biz parti bağımsız yani.
Şey, özür hangi kanal? Hangi kanal?
KaracabeyNet.
Tamam.
Sosyal medyadan takip edebilirsiniz.
Kolay gelsin, iyi günler.
Peki abi siz?
Karabatı.
Kara, Fatih Karabatı.
Evet.
Peki neden abi?
Bilmiyorum, daha şey göreyim. İş yapacak gibi daha...
Yani işi, işi becerir diyorsun.
E, becer, becerir evet.
Evet. Teşekkürler abi. Karacabey'de kimi belediye başkanı olarak görüyorsunuz?
Ali Özkan.
Peki neden?
Yok, rakip yok karşısında.
Rakibi yok diyorsunuz ama değil mi? Teşekkürler. <laughs> Evet abiler. Karacabey'de belediye başkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
Hiçbirini.
Göreceğim kardeşim, C H P'li birisini görmek isterim ya.
Peki neden abi?
İYİ Parti. Neden olacak kardeşim? Bıktık bu herif bizim. Ondan.
Evet.
Bak kardeşim ne yaptı biliyor musun? Benim arabayı mahvetti mahvetti. Bunu duysun AK, AK Partililer.
Peki ne, neden abi? Ne, ne oldu yani?
Yolları bozdu, e, şey yaptı, çukur yaptı.
Ondan sonra biz geçerken araba şey yaptı. altı buçuk milyar lira Ali'nin bana borcu var. Bunu yayınlayın bak ha.
Siz?
Bizim şimdi yirmi yıl bekledik biz buradan su gelecek diye. Gölcük suyu şebekeye bağlanacak diye. yirmi yıldır hep vaat ediyorlar, vaat ediyorlar. yirmi yıl su yok. Şimdi suların tonu olmuş bilmem ne kadar, herkes ağlaşıyor. E ağlaşır tabii. Batak suyu içiyoruz, artezyen suyu. Hiç herkes başladı. Bak, bak ne diyor.
iki yüz altmış liraya altı ton su aldık.
iki yüz altmış lira.
iki yüz altmış, altmış liraya ben altı ton su aldım.
En az
Millet bahçesini sulayamıyor. Bahçesini sulayamıyor, bahçesini. Çiçeklerini bile sulayamayacak bu gidişle, bu hali varken. Ama son damlası gitti. Bitti o. otuz birinde bir Nisan şakası olacak.
Belediye başkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
Fatih Bey. Fatih Yani yapacağı projelerde başarılı olacağını düşündüğüm için.
Peki neden? Peki siz?
Ben İstanbul'da kullanıyorum, Ekrem Başkan'a vereceğim.
Teşekkürler. Evet siz?
AK Parti hariç hepsi.
Ya bıktık diyorsunuz mu?
Çok güzel söylüyorsun da. Yani muhtemelen Fatih Başkan ya veya Muammer Başkan, ikisinden birisi.
Teşekkürler abi. Teşekkürler. Karacabey'de kim belediye başkanı olarak görmek istiyorsunuz?
Fatih.
Peki neden?
Öyle. Daha iyi.
Daha iyi diyorsunuz değil mi?
Aynen.
Peki siz?
Ben de Fatih Dengiz.
Fatih?
Dengiz.
Fahrettin Dengiz.
Aynen, Fahrettin Dengiz.
Fahrettin Dengiz. Tabii, teşekkürler. Kimi aday olarak kimi görmek istiyorsunuz Karacabey'de belediye başkanı?
Fahrettin Dengiz.
Peki neden?
Adam on numara adam. Daha çok iyi yöneteceğini düşünüyoruz yani.
Teşekkürler abi. Peki sen?
Karabatı.
Karabatı. Peki neden?
Ben konuşmalarından çok etkilendiğim için. Bu görev yaptığım Aynen öyle.
İyi hitap ediyorsun. Peki teşekkürler.
Rica ederim.
Karacabey'de kimi belediye başkanı olarak görmek istiyorsunuz?
Fark etmiyor.
Fark etmiyor derken yani nasıl?
Kim olabilir? Fatih Karabatı.
Peki neden?
Daha iyi yapar.
Daha iyi yöneteceğini düşünüyorsunuz değil mi?
evet, Yani.
Teşekkürler. Evet abicim. Karacabey'de belediye başkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
Vallahi kimi görmek istiyorum daha karar veremedik ama.
Abi karar ver artık ya. Seçim geldi.
Verelim, Verelim kararı. Es, eski başkanı görüyoruz gene.
Ali Özkan'ı mı?
He. Ali Özkan'ı Görüyoruz.
Peki neden?
Baş, şimdi o yaptı iki sene daha yarım işlerim var diyor. Onları da bitireyim diyor. Karacabey yaralar olayım diyor. Bilmem artık. Doğru yalan.
Tamam, teşekkürler abi. Peki siz abi?
Gülüm hangisi hayırlıysa o olsun. Biz emekliyiz. Bizim için fark eden bir şey yok.
Yani bizim için sonuç aynı diyorsunuz yani.
Bizim için e, sonuç iyi insan gelsin. Bizim için kim gelecek, kimin geldiği hiç önemli değil.
Teşekkürler abi. Teşekkürler. Yani kim kim olabilir başka?
He?
Peki.
Neydi bir tanesi? Fatih mi?
Fatih Karabatı mı?
He.
Peki neden?
He?
Peki neden?
Ali Özkan hiç yolları falan yapmadı burada. Yaptı mı? Yapmadı.
Yani evet.
Evet bak ben beş yıl durdum burada. E, yollarınız hep aynı.
Hı hı.
Bak şu anda ben Bursa'da oturuyorum ama çocuklarım burada. Yollarınız hep aynı.
Evet.
Hiç yapmadı bir şey yani.
Ha, bir değişiklik yok diyorsunuz yani.
Hayır. Yok.
Teşekkürler. Evet. Karacabey'de belediye başkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
Bence Seyit Ahmet Bağlamacı'yı görmek istiyorum.
Peki neden?
Ee, gelecekleri ve çocukları çok düşünüyor. O yüzden böyle güzel planlar kurduğu için onu destekliyoruz.
Teşekkürler. Belediye başkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
Tabii ki Ali Özkan'ı.
Peki neden?
Biz reisçiyiz abi, ondan dolayı.
Teşekkürler. Peki siz?
Ben almıyorum, sağ olasın.
Peki siz?
Sen kimi görmek istiyorsan onu.
Ben bağımsızım abi. Ben kimseyi görmek istemem.
Ben de bağımsızım o zaman.
Tamam, teşekkürler. <laughs> Belediye başkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz abi?
Karabatı.
Peki neden?
Ee, memnun değiliz. Halimiz çok kötü yani. Ülke olarak halimiz çok kötü. Geçim sıkıntısı çekiyoruz.
Belediye başkanı seçimi abi. Ama.
Belediye başkanı Karabatı'yı görmek istiyorum ben.
Teşekkürler abi. Teşekkürler. Peki belediye başkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz abi?
Ee, öncelikle kolay gelsin arkadaşlar.
Çok teşekkürler abi.
Ee, şimdi belediye başkanlığı dediğimiz zaman e, bugün işin ehli e, olan insanlar e, olmak zorunda. Öyle herkesin yapabileceği bir şey değil.
Evet.
Ama e, yani bugün şu anki yönetim birkaç kusurla e, yine işini yapabildiğini düşünüyorum. Var, birkaç kusuru var. E, örnek verebileceğimiz kusurları var ama e, yine muhtemelen e, onun kazanacağını düşünüyorum yani.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Peki siz?
Kardeşim ben Eskişehir'e geliyorum.
Ha, teşekkür, teşekkürler.
Eskişehir'den geliyorum ama ben de bir şey söyleyeceğim yani.
Tabii ki.
Ben buraya kaç senedir geliyorum. Yani yolların hiçbirisi iyi değil yani. Yani belediye başkanları çalışıyor mu çalışmıyor mu belli değil yani. Ben bunu da isteme, yani söylemek istiyorum yani. Sonuçta milletimiz bu yollarda geziyor.
Evet.
Yani ben bunu söylemek istiyorum. Ben kendim Eskişehir'de oturuyorum. Yani bu yolların da bir an evvel yapılması olsun yani.
Teşekkürler abi.
Ne demek kardeşim?
Kimi görmek istiyorsunuz Karacabey'de?
Fatih Karabatı.
Peki neden?
Değişim şart.
Değişim istiyorsunuz.
Evet. Hizmet istiyoruz.
Hizmet istiyorsunuz.
Evet.
Teşekkürler. Teşekkürler abi.
İyi günler.